Diloy yaylalar. Sol, sol, sol. Kıt adur. Sola dön. Dikkat! Hazır ol.
Merhaba asker.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Sen nasılsın Bahattin?
Ciddi ol asker.
Konuşma lan kertenes.
Tezcan tamam da birader. Ciddi olalım, içtimada yok.
Arkadaşlar, görev dağılımını yapıyorum. Er Recep Güçlü. Silah, bakım ve onarımdan sorumlusun. Marş marş.
Tam istediğimi verdi bana. Emredersiniz komutanım.
Sen Hamit Askabal, sen Burak Öncü.
Buyurun komutanım.
Beslenme ve mutfaktan sorumlusunuz. Marş marş.
Emredersiniz komutanım.
Onbaşı Kamil.
Emredin komutanım.
Sen şu nöbetçi kulübesinde nöbet tutuyorsun. Ee, şuraya. Şöyle. Orada işte.
Emredersiniz komutanım.
Tezcan Elibol.
Efendim Bahattin.
Bak yine bozdu. Oğlum sen niye bozuyorsun bunu ya?
Kamil bak senin osturumlu düğümlerim ha. Tamam. Ya birader ne zaman bitiyor bu tiyatro? İşimiz gücümüz var da.
Tezcan Elibol. Sen de esirlerden sorumlu askersin. Marş marş.
Ha emredersin kardeş.
Bahattin abi ben?
Sen de e, e, insanlar arasında bağlantı kuruyorsun. Muhabbet.
Koordinasyon yani.
Ha?
Koordinasyon.
Bu ha? Hı.
Bahattin abi, komutanım bir tank geliyor. Ateş edeyim mi?
Ta tank mı geliyor? Ateş etme Kamil. Hayır hayır.
Ama komutanım çok şüpheli bir gelişi var. Bak.
Hayır Kamil olsun, bırak gelsin, ateş etme. Ya ben size dedim. Herkes silahlarını alsın. Tam siper, nişan alın, silah alın.